Ne yapıyorsun?
Ee, bilmiyorum anne.
Deniz sen niye yatmadın hala? Saat on iki oldu kızım. Kalk yatıyorsun çabuk.
Hayır istemiyorum. Video çekmek istiyorum.
Video çekelim. Ne yapalım? Konuşalım mı seninle?
Hı hı.
Otur şuraya bakayım. Deniz bak artık çok geç oldu. Saat on iki. Herkes yatıyor bak.
Hayır.
Deniz neden yat? Bak Deniz bir dakika bir oturur musun? Konuşmamız lazım. Hayır ama otur. Bir konuşalım. Bak abin uyudu. Bağırarak konuşamıyorum. Babam işte daha gelmedi. Bak kaç saat oldu.
O zaman video çekelim.
Tamam şu an video çekiyorum zaten. Bugün neden canı video çekmek istiyor?
Tamam.
Sen neden bahsedelim? Ne yapmak istersin bugün?
Bence bir e, Ayşe gitmek istiyorum. E, istediğiniz...
Ay ne güzelmiş. Süsler de ne güzel olmuş oraya Deniz. Sen mi koydun?
Arkadaşlar bunu biz yine aldık.
Evet. Ee Deniz.
Benim, arkadaşlar bu benim dönümdeydi. Bu da bunu, bunu yine aldık.
Bakayım.
Bu da benim.
Hmm. Deniz bir dursana. Lütfen otur yerine konuşacağım diyorum.
Tamam.
Tamam, hadi konuşalım. Tamam konuşabilir miyiz? Sohbet edelim. Sen bugün neden okula gitmedin?
Çünkü çünkü arkadaşlarım beni çok üzdü. Şimdi komiser bana diyor ki öf ben oraya oturacağım. Karnı sen alamam. Sen o, o sana diyorum. Ben de ay peki sen şimdi turda kilitleyeyim de döv.
Tuvalete mi kilitliyorsun sen? Kimi tuvalete kilitliyorsun?
Komiserim.
Arkadaşlar bugün Deniz'le biraz dertleşmek istedim. Çünkü bugün Deniz okula gitmek istemedi. Ve bu durumu çözmemiz gerek. Gel buraya Deniz. Otur. Konuşacağız. Tamam. Sohbet, anne kız sohbet edelim, tamam mı?
Hayır.
E ne, nasıl konuşacağız o zaman Deniz? Deniz oturur musun?
Bir ayağa kalkalım.
Bir dakika ama konuşmak istiyorum seninle. Senin sınıfta en sevdiğin arkadaşın kim?
Tabii ki değil, sen de Tarık, sen Tarık.
Tarık'la Nisan'ı mı çok seviyorsun? Başka yok mu?
Başta yok tabii ki de.
Hmm, peki yılbaşı günü ne yaptınız? Yeni yıl yani şey yapmıştınız ya, pasta kesmiştiniz.
Anne, bir dakika.
Yeni yaşınıza basmıştınız.
Ee, yılbaşı, yılbaşında yani anne kabi resmimiz vardı.
Hı hı.
Yani işte anne kabi gitmiştik. Siz, e, annem annem yoktu. E, oradan e, yani oradan oradan şöyle e, şöyle şöyle e, kaldırıma oturmuştuk. Fotoğraf çekti. Ben e, ben kendim e, e, ben e, Cihan tutuştum.
Ne anlatıyor arkadaş bu kız ya? Deniz bir otur Allah aşkına ya lütfen konuşacağım ama.
Ne?
Ama bak konuşturmuyorsun ki.
<laughs> Ve
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak sen ne dedin? Anne okulla ilgili konuşmak istiyorum dedim. Ben de konuştum.
işte işte okulla ilgili o.
Tamam ben de sana başka bir şey söyleyeceğim. Sen yarın okula gitmek için erken yatman gerekmiyor mu?
Gerçekten yok, Ayşe bitmem.
Kız ağaç, ağaç eve yarın gideceğiz diyorum arkadaşlar.
Hayır, bütün.
Ben burada bir yer keşfettim. Çok güzel ağaç ev. Ee, bir dur ama konuşalım.
Anne bir bakayım mı ya ama ben?
Bir dakika şimdi konuşacağız ama. Şimdi bu ağaç evde e, köfte yapıyorlarmış, kokoreç yapıyorlarmış, hamburger yapıyorlarmış. Ben de sana söz verdim. Eğer erken yatarsan yarın bunun hepsini yemeye gideceğiz dedim. Yani istediğini yemeye gideceğiz tabii ki.
Hayır.
Ama bak ama Deniz, Deniz, Deniz. Ne yapıyorsun anneciğim sen bugün bana? Tamam sen bugün beni çok üzdün. Arkadaşlar Deniz yatmıyor.
Hayır.
Deniz yatmıyor. Niye yatmıyorsun?
Anne çünkü ben erken bekle aş etmek istiyorum. Sabah kadar aş ev tutturacağım.
Tamam o zaman ben sana bir şey hediye etsem uyur muyuz bugün?
Neyi?
Tamam sen burada bekle. Ben şimdi sana bir şey sürpriz yapacağım, tamam mı?
Tamam ne?
Beğenirsen bir dakika dur. Beğenirsen erken yatacağız, tamam mı? Lütfen bak saat on iki oldu ve ben uyumak istiyorum.
Tamam.
Tamam mı? Bekle. Bak ben sana ne aldım.
Beğenmedim bunu. Aş.
Kız versene, neyini beğenmedin onun? Kızım versene. Deniz bir verin. Bir dakika onu ver. <gasps> Deniz arabayı neden atıyorsun? Aa, ben de düşürdüm. <laughs> Deniz, Deniz bak bak bak. Deniz hmm, yapalım gel. Hmm, yapalım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bugün Deniz uyumak istemiyor. Ben çok ortada kaldım. Yani ceza mı versem? Bak abin uyumuş yazık. Sen hala burada böyle takılıyorsun Deniz. Aferin sana. Arkadaşlara kötü örnek oluyorsun. Arkadaşlar bu saatte sakın yat, yani ayakta durmayın. Çünkü sabah.
Arka, arkada ayakta durun. Niye biliyor musunuz?
Heh.
Dizmeli dedi. Anne
Ya olmaz, olmaz Denizciğim, olmaz. Uykunu alamazsan büyüyemezsin.
arkadaşlar Arkadaşlar annemi dinlemeyin, beni dinleyin. Çünkü annem birazcık e, kula ku, e, kula yap, yani yaptığını doğru için o yüzden ben annemin kamerasını boyayacağım için.
Kulakları zor duyuyor. Nasıl yani? Kameraya mı boyayacaksın? Hayır, asla izin vermem. Hayır. Şuraya geç otur. Bir şey konuşacağız. Bak abin yatmış. Çok ayıp ama çocuk uyuyor. Ya sen niye bugün böyle şımardın? O montları oraya atmışsınız. Oyuncaklar burada. Burası kağıt defter. Kızım bak. Deniz bir şey söyleyeceğim bak.
Yakalayamazsın ki.
Çamaşırlarımız da gözüktü oradan. Ne kadar güzel bak. Deniz bak bir, bir dakika. Bak aşağıda Bektaş amca var ve çok rahatsız olabilir bu durumdan. Yukarıdaki, yukarıdaki teyze de rahatsız olabilir. Kızım sen niye uyumuyorsun? Neyi izliyoruz? Ay güldür güldür şov izliyoruz. Deniz lütfen bak hadi yatalım artık ne olur.
Anne hayır ya.
Tamam o zaman yarın sana istediğin çikolatayı alacağım erken yatarsan.
Oh hayır anne bence kırmızı önerim lütfen.
Arkadaşlar bu arada Prenses Deniz T V kanalına abone olmayı unutmayın.
Hayır kapatmıyoruz daha.
Tam kapatmıyoruz da ara şey veriyorum arkadaşlara. Yani bize abone olsunlar.
Tamam.
İzliyorlar, abone olmuyorlar.
Arkadaşlar abi oynayabiliyor musunuz? Çünkü annem bir çok çok e, abi olmanda çok kızıyor.
Çok kızıyorum.
On, niye biliyor musunuz arkadaşlar?
Hmm.
Abi olmuyorsunuz bana. Hiç de cevap vermiyorsunuz.
Ve bir de
Like atmıyorsunuz de.
yak yak
Videolarımı izlemiyorsunuz de.
evet ve size bir şey söyleyeceğim. Ve,
Allah. Hı.
ve arkadaşlar biz size atıyoruz. Siz de, siz de niye beğenmiyorsunuz diyor.
Denizciğim bir oturur musun bir dakika? Denizciğim, Denizciğim bir şey konuşacağız. Denizciğim bir şey konuşacağız. Bakar mısın bir? Güzel konuşur musun? Ben gerçekten tane tane konuşmadığın için anlayamıyorum. Bak. Deniz, ben videoyu sonlandıracağım.
Hayır.
Ama uyumuyorsun. Gece gece kızım saat on iki buçuk oldu, hadi yatalım. Abin yatıyor. Abin Deniz. Bak ama ama neden bunları yap? Bir dakika bir dur. Tamam o zaman ben gidiyorum. Bak telefon çalıyor. Bak bak telefon çaldı. Alo. Efendim. Hii, yukarıdaki şikayet etti Deniz. Hadi git yat. <laughs> Kız inanmıyorsun da bana. Ne yapayım Deniz? Deniz hadi tamam bak. Arkadaşların sana kızıyor. Ah o battaniye. Yazık abinin üstüne ört. Git onu abinin üstüne ört. Şımardı. Abinin üstüne ört. Yazık. Kız. Deniz sen, ben videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Deniz gerçekten çok şımardı.
Anne anne tamam bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi.
Saçların güzelliğine bak ya.
Bakın arkadaşlar.
Harika saçlarım var.
Bakın bakın.
Ha ne göstereceksin arkadaşlarına? Ama ben çok yoruldum. Bak Deniz vallahi beni çok yor.
Ka, ka, bak bakın arkadaşlar.
Sabahın köründe kalkıyorsun. A- arkadaşlar yemin ediyorum yedide kalkıyor.
Şimdi bak bakın.
Bak şeyi abajur düşüreceksin ama.
Tamam öyle ama bir dakika.
Deniz ne yapıyorsun? Deniz ne yapıyorsun?
Kayak yapıyorum.
Arkadaşlar ben videoyu sonlandıracağım çünkü Deniz, Deniz.
Arka, anne tamam tamam tamam.
Yok gerçekten vedalaşalım.
Tamam tamam.
Bugün bak tamam arkadaşlarına söyle.
Hayır. Hayır.
Bak arkadaşlarına de ki o zaman. Bak bak seni affetmemi istiyorsan arkadaşlar anneniz babanızı üzmeyin. Erkenden yatın diyeceksin. Tamam hadi söyle. Hadi söyler misin Denizciğim? Arkadaşlar
Arkadaşlar, arkadaşlar yapıyor. Arkadaşlar çıkın.
erkenden yatın.
Arkadaşlar, arkadaşlar yardım.
<laughs> Neyse bugün affettim seni Deniz. Çünkü bugün ben... Bak bugün abinin sınavları vardı. Onunla uğraştık kızım. Çocuk uyuyakaldı. Ama bak çocuk... Ne yapıyorsun anneciğim? Deniz ne yapıyorsun? Tamam Denizciğim hadi yatak. Bay bay. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Deniz şu an çıldırdı. Deniz şu an çıldırdı. Ben size Deniz'in bu halini göstermek istemiyorum. Bak Allah'ım kamerayı bozdu. Kız ne yaptın kameraya? Deniz arkadaşlar bay bay de. Arkadaşlar kameramız bozuldu. Bay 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 bay. Bir dakika Deniz. Biraz önceki yaptığın hareketten dolayı sana çok kızdım.
Tamam.
Telefonu mahvettin, evi mahvettin, abinin uykusunu kaçırdın ve yukarıdaki insanları rahatsız ettin, aşağıdaki insanları rahatsız ettin.
Ar,
Bir dakika. Arkadaşlarına çabuk bir mesaj ver ama güzel bir mesaj ver. Oturarak söyle.
ar, ar, arkadaşlar çok özür dilerim böyle yaptığım için. Özür dilerim. Ee, kanalımıza like atmayı unutmayın. Ve ar, arkan arkan kalkın.
Erken yatın, erken kalkın.
Sakın çıkın çıkın. Annem
Annemizi üzmeyelim.
Annemizi üzmeyelim ve, ve sakın annemizden habersiz bitti etmeyelim, aman etmeyelim.
Üzmeyelim. Üzmeyelim. <laughs> Benim kız saçmaladı. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Deniz gerçekten şu an uyku saati kaçtığı için saçmalamaya başladı. Çünkü Deniz bu saatlerde çoktan uyuması gerekiyordu.
Ay, arkadaşlar bakın şimdi bakın.
Bakın hala aynı devam ediyor Deniz şu an. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Ay!
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın bu arada. Bay bay.
<laughs>